Kalbin katılığının giderilmesi için ne yapılmalıdır? Bir kimse kalbinin katılaştığını nasıl anlar? Kur'an okuduğu halde hayatını değiştiremeyenlerin kalpleri katı mıdır? Bir adam peygamberimize gelmiş, bunu sormuş. Ya Resulallah, kalbim sert, nasıl yumuşatabilirim? Efendimiz buyurmuş ki fakirlerle yemek ye. Fakirlerin halini görünce kalbin yumuşar. Bu fakirle yemekle de olur. Filistin'i anlatan haberleri izlemekle de olur. Afrika'yı anlatan belgeselleri izlemekle de olur. Yani zor durumda olan, perişan durumda olan insanları izlemek, onlarla beraber olmak, onlarla yemek yemek, onların halini anlamayı sağlar ve kalp yumuşar. Kalbi sertleştiren günahlardır. Ee, kalbi sertleştiren dünya arzusudur, dünya sevgisidir. Ne kadar çok dünya sevgisi varsa kalp o kadar sertleşir. Ahiret sevgisi insanın kalbini yumuşatır. Dünya sevgisi kalbi katılaştırır. Zenginlerle oturmak, kalkmak, sürekli para peşinde koşmak kalbi katılaştırır. Fakirlerle oturmak, kalkmak, hastalarla oturup kalkmak kalbi yumuşatır. İnsan kalbinin katılaştığını nasıl anlar? Yani mesela e, çok feci bir olay görüyor ama hiç etkilenmiyor. Demek ki kalbi katılaşmış. Fakir görüyor, etkilenmiyor. Filistin'i görüyor, etkilenmiyor. Yani yanında ne konuşulursa konuşulsun, onun tek düşündüğü para pul, kendi menfaatleri, kendi işi gücü. Tek düşündüğü bu. Demek ki kalbi katılaşmış. Dünyada ne oldu bitti onun umurunda bile değil. Demek ki kalbi katı. Böyle anlayabilir. Normal bir insanın ağlayacağı yerde ağlayamıyor. Normal bir insanın etkileneceği yerde etkilenmiyor. Demek ki taşlaşmış. Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki, öyle kalpler var ki taştan da serttir. Öyle kalpler var ki E, şey, öyle taşlar var ki içinden sular fışkırır. Öyle kalpler var ki içinden su bile fışkırmıyor. Taştan da taş. Demek ki kalbin sertleşmesi diye bir şey var. Kalbin yumuşaması da mümkün. Ama işte bunları yaparak yumuşatabilir. Kur'an okuyarak, günahlarını düşünerek, ümmetin halini düşünerek, Allah'ın mahlukatına derin derin bakarak, kainattaki ilmi, kudreti, rahmeti görerek, fakir fukaranın halini düşünerek, hastaların halini düşünerek kalp yumuşar.